Ünlüler dünyası oldukça hareketli bir haftayı geride bıraktı. İşte son haftadan yansıyan önemli gelişmelerle dolu haber turumuz.
I can pull my hair back in the tight way that you like if you wrap me in your
Magazin dünyasından son haberleri derlediğimiz haber turu sizlerle. Bakalım bu hafta ünlüler dünyasında neler yaşanmış? Bir dijital platform projesi olan Zamanın Kapıları'nın lansmanındayız. Projenin başrollerinden biri olan Esra Bilgiç, projeyle ilgili bakın neler söyledi.
Ee, çok gizem dolu ve karakterlerin böyle hikayelerinin e, bir anda birleştiği, kaderin aslında ağlarını ördüğü çoktan bilinen bir şey ama sonradan insan biz buna denk geleceğiz. Ka- karakterler karşılaşacak birbirleriyle, sonra bir hikaye başlayacak. Ee, çok fazla bir şey söylemeyeyim ama çok güzel yani hikayemiz çok güzel, senaryomuz hocamızın da elinden çıkma. Ee, bakalım, umarım ben beğeneceğinizi düşünüyorum.
Projenin diğer başrolü Birkan Sokullu da söz.
Dediğim gibi çok keyifli bir süreç. Biz e, yaptığımız işten çok mutluyuz. Umarım seyirciyle buluştuğunda da e, onlar da çok beğenir, mutlu olurlar.
İbrahim Selim hikayenin detaylarına değiniyor.
Hikaye de çok enteresan. Ee, daha önce çok karşılaştığımız bir hikaye değil. Ve birbirine karakterlerin değiyor olması her anda etkileyici, çok akıcı bir hikaye. on bölüm zannediyorum bayılarak izleyecek herkes.
Umarım.
Yoksa da beni bulun. Ne diyeyim?
Eskişehir'de sahnelenen Bir Bilmecem Var Çocuklar isimli tiyatro oyununa uzanıyoruz. Ayça Ertuğran kızı Nova ile oyunu izlemeye gelmiş. Oyunu da çok beğenmiş.
E, oyunda da e, her konuya değinmeleri, çevreden akran zorbalığına, e, internet kullanımından e, işte katı <laughs> işte bu çocukların, benim kızım gibi çocukların e, herkesin aklına yerleşecek çok güzel mesajlar veriyor. Ben keyifle izledim. Umarım herkes gelir e, ve katılır ve izler.
Burcu Kara da oğluyla izlemeye gelmiş. Oğlu Çınar Ali de oyuncu olmak istiyormuş.
Ben oğlumla geldim. E, Aliço da hayatında ilk kez şu an bir röportaj yapıyor diyebilirim yani. İlk kez şu an kamera.
Ee, evet.
İster misin sen de ileride böyle oynamak?
Evet.
Evet, oyuncu olmayı düşünüyor bu ara.
Var mı? Yaptın mı?
Ee, evet. Ver, seviyor, seviyor yani. Bilmiyoruz, bakalım. Çok değişken oluyorlar ama yine de.
Show T V ekranının sevilen ismi Ebru Akel, oğlu Eren'le gelmiş oyunu izlemeye.
Bugün de çok güzel bir oyunu izledik. Ben oğlum da çok sevdi ki bayağı küçük yaştan beri Eren'i götürmeye çalışıyorum tiyatroya. E, tiyatro neden çok kıymetli? E, bir insanın e, kendi ve çocuğu için yapabilecek en güzel seyahat şekli. Dünyayı çok gezemiyoruz ama belki de ben o kadar şanslı değilim mesela. E, vakit açısından, vizyon açısından çok daha farklı bir yere koymak lazım gezme hikayesini.
Ee, onun için ben tiyatroyla gezmenin, filmlerle gezmenin, sanatla gezmenin insanın en güzel yapabileceği ve bedava yapabileceği bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Zeynep Beşerler ve oğlu Kerem, Özge Özberk, Akasya Asıl Türkmen ve kızı Pera da oyunu izlemeye gelenler arasındaydı. Başrollerini Berk Akman, Erkan Köse, Asena Tuğal, Serhat Özcan, Turgay Tanülkü, Altan Erkekli ve Uğur Yücel'in paylaştığı üç filmlik serinin ilki Dünya Malı Eksi bir'in basın toplantısındayız. Asena Tuğal filme ve canlandırdığı karaktere dair bakın neler söyledi.
Film aslında böyle antika değeri yüksek olan bir İncil'in peşine düşen bir suç çetesini aksiyon içeren hikayesini anlatıyor. Tabii komedi unsurları da var filmde. Ee, ben Hermes adında bir hırsızlar kraliçesini oynuyorum.
Hande Yener de söz. Ünlü popçu filmin müziklerini yapmış.
Çok heyecanlandıran da tabii ki kadronun e, çok önemli isimler olması. Hepimizin çok sevdiği değerli sanatçıları aynı filmde görebilmek beni çok heyecanlandırdı. Ve de hikaye de çok heyecanlıydı ve kaliteli çekimlerdi. Bütün bunlar bir araya gelince şarkı yapmam da herhalde yarım günümüzü aldı, değil mi?
Yani yarım gece.
Evet, yarım gece. Üstelik hikayeyi dinlemeden sadece yani üstün körü biraz bahsetti. Sonra şarkı filme çok uydu dediler ve teşekkür ederim. Ben de filmin şarkısını yapmış bulundum.
Çok büyük değer kattı.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Onur duydum sizlerle birlikte aynı projede olmaktan.
Elinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum herkese.
Hande Yener'le birlikteyiz. Dünya Malı Eksi bir'in devam filminde Hande Yener'i oyuncu olarak izleyebilirmişiz.
Yani teklif etti Uygur. <laughs> Bir sonrakine Dünya Malı eksi bir bu. Dünya Malı çekecek bir de. Onda bir teklifte bulundu. Bakacağız, olabilir. Hoşuma gitti çünkü. Sardı yani.
Hande Yener hayranlarını sevindirecek haberler veriyor.
Ee, birkaç parça yapmıştım tabii. Bir altı yedi aydır müzik çalışmalarım vardı. Bir süre durdu tabii ama şu anda yaza çok büyük sürprizlerim var. Hiç beklenmedik şeyler, şarkılar benden hiç beklenmedik tarzda şeyler çıktı. Ondan sonra çok heyecanlandım. Gece şarkıyı yapınca Sezen Hanım'ı aradım, Sezen Aksu'yu. Şarkıyı dinlettim. O da çok beğendi. Ondan sonra şimdi günlerdir konuşuyoruz. Sen niye diyor bu kadar zamandır beste yapmıyorsun? Nasıl yapmazsın sen? Bu, bu nasıl bir yetenek? Beni nasıl böyle yani o söyledikleri şeyler iyice böyle yükseldim. İyice heyecanlandım. Üretmeye devam ediyorum şu anda. Yeni yeni şeyler oluyor yani. Bana da bir şey, bana bir şeyler oluyor. <laughs> Değiştim yani.
Yaza hem hareketli hem de duygusal parçalar hazırlamış. Müzik camiasına gönderme yapmayı da ihmal etmiyor Hande Yener.
E tabi şimdi yaza sürprizlerim var. Hem çok enerjik bir şarkı yaptım hem de çok e, moral bozucu bir <laughs> şarkı daha yaptım.
Kimlerin moral, morali bozulacak mesela?
Dinleyicinin, dinleyicinin. <laughs> Sektörü konuşmuyorum artık. <laughs> Onların hep morali bozuk zaten.
Güzel mi?
Özlediniz mi beni?
Çok. En son biz yazın röportaj yaptık.
Ya bak bir kimse bir gram konuşmuyor, görüyorsunuz değil mi? Hiç eğlencesi bitti magazinin ya vallahi.
Evet.
Ne günlerdi, nerede o eski polemikler falan.
Nerede o? Bir, se- bir sene oldu.
Hande Yener, annesi Yıldız Özyener'in kaybından sonra zor zamanlar geçirmiş. Sevenleri sayesinde toparlandığını söylüyor.
Negatif enerjiye sahip olduğum zamanlar bunu hiçbir zaman kameralara yansıtmayı sevmiyorum. Dinleyicinin bunu görmesini pek istemiyorum. Sevenlerime genelde hep böyle mutlu halimi göstermeyi seviyorum. O yüzden biraz işte zaman yani toparlıyorum kendimi yavaş yavaş. Konserlerde bana çok destek oluyorlar, çok tezahürat yapıyorlar. Beni yanımda olduklarını bana, sevgilerini bana çok fazla hissettiriyorlar. Geçen gün Koç Üniversitesi konserinde öyleydi. Ne, ne diyeyim? Hani ailem artık benim dinleyicim, ailem böyle e, o açığımı kapatmaya çalışıyor, benim o yalnız duygumu hissediyorlar. Ee, o, o sevgiyi bana akıtıyorlar, ben bunu hissediyorum.
Bu sırada en iyi gelen şey sahneler herhalde.
Evet, sahne iyi geliyor gerçekten öyle. Normalde çok zor. Normalde çok yeni ve çok özlüyorum. Tabii çok acısı çok derin bir olay bu. Kimsenin de yaşamasını istemem böyle bir şeyi ama işte doğanın da kanunu bu.
Evet.
Öyle biraz yardım alarak, birazcık işte müzik yaparak kendimi toparlayıp yaza inşallah bomba gibi geleceğim.
Ajda Pekkan'ın on iki Haziran'da Beşiktaş Stadyumunda vereceği konserde Süperstar'la birlikte sahne alacağı için heyecanlı.
Sonra burada yine Ajda Hanım'la konserimiz var. Ee, birlikte bir şarkı söyleyeceğiz. O da benim için çok ikonik bir durum. Yani yan yana geleceğiz ilk defa sahnede ve düşünme için söyleyeceğiz birlikte. Ee, heyecanlıyım. Güzel bir yaz turnesi başlıyor. Açık hava konserlerim olacak. Bayağı keyifli.
İkiniz de sahnede aslında böyle göz kamaştıran sanatçılarsınız. Nasıl bir sahne olacak?
Teşekkürler.
Birazcık böyle önden konuşuyor musunuz? Sürprizler neler?
Şimdi zaten prova için de buluşacağız. Ee, ama şimdi sürprizleri saklıyor. Herkes saklıyor. Ben de saklıyorum. Ajda Hanım da saklıyor. O gün artık seyirciye, yani stadyumda artık kaç bin kişi olacak bilmiyorum ama herhalde elli altmış bin kişi olacak. Güzel bir konser olacağını düşünüyorum. Birçok sanatçı arkadaşım olacak o gün Ajda Hanım'la birlikte. Ben de heyecanlıyım o gün için.
Her daim sahne şovları ve kostümleriyle gündemden düşmeyen Gülşen'in her teaser'ı olay olan yeni şarkısı Bal'ın klibi yayınlandı.
Sar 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 beline, çal sazın olayım ellerine. Zehir misin yavrum bana, süreyim ver bal yerine.
Klip Gülşen'in hayranlarından tam not aldı ve sosyal medyada yaz başlıyor yorumları yapıldı.
Sar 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 beline, çal sazın olayım ellerine. Silah aşk kurşunlara, geleyim vur tam yerine.
Ebru Yaşar Ankara'da halk konseri verdi. Sahneye gri renkte bir elbiseyle çıkan Ebru Yaşar şıklığıyla göz doldurdu.
Konserdeki yoğun yağışa rağmen alanı dolduran Ebru Yaşar severleri güzel şarkıcının şarkılarına hep bir ağızdan eşlik etti. Sanat dünyası iki acı kayıp verdi geçtiğimiz hafta. Tiyatro ve sinemanın usta isimlerinden Ayten Gökçer seksen dört yaşında hayata gözlerini yumdu.
Bir hafta sonra gidiyorum. Neden hep burada kalmıyorsun? Babamı yalnız bırakamam.
Ayten Gökçer, Zincirlikuyu Camii'nde düzenlenen cenaze töreninin ardından son yolculuğuna uğurlandı. Evet Hayır yarışmasıyla hafızalara kazınan ünlü sunucu Erkan Yolaç, seksen dokuz yaşında tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Duydunuz zilin sesini. Yarışma başladı. Biraz yanıma yaklaşın rica edeyim. Tam böyle kameraya karşı hem fiyakalı çıkmış oluruz. İsminizi alayım lütfen.
Hüsniye Takoz.
Bayan Hüsniye Takoz.
Evet.
Ayten Gökçer ve Erkan Yolaç'a Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz.